Ben de bugün hep böyle halka arzını yaptığım kağıtlardan gidiyorum yani. Ben Enerjisa'nın da halka arzında çok aktif satış kısmında bulunmuştum. Çok beğendiğim şirketlerden biri. Yabancının döneminde çok sevdiği şirketlerden biriydi. Şimdi Enerjisa'nın bence hikayesi bu sene devam edecek. Yani portföylerin bir köşesinde tutulabilecek güzel, temettü verimliliği olan, orta uzun vadede iyi yönetilen, nispeten orta uzun vade kağıtlarından biri. Yani kısa vadeli böyle inanılmaz hareketler bekliyorsanız Enerjisa o kağıtlardan biri değil. Daha çok portföyün içerisinde bulunması gerektiğini düşündüğüm kağıtlardan biri. Son dönemde de ciddi şey yayılıyor. İşte bu şarj istasyonlarının petrol firmalarıyla birlikte anlaşması ve köşeye koyulması hikayesi bence dinamiklerden biri olacak. Enerjisa bir kere dağıtımda da tartışması Türkiye'nin en iyilerinden bir tanesi. En büyük rakamlara ulaşıyor. 25'te güzel bir tavan, buralardan reaksiyon alabilir. Ben o yüzden portföylerin içerisinde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Teknik olarak da baktığım zaman 28.60'ın üzerinde bir kapanış yaparsa kısa süreli artık Enerjisa üzerindeki toprağı da atar. Yukarı yönlü devam eder. Elinizde varsa taşımaya devam edin. Yoksa 28.60'ın üzerinde koyarak devam edebilirsiniz. Dediğim gibi 25'in altında kapanış yapmadıktan sonra burası bozulmayacak. Bir de şeyi tabii çok önemli. Bu şirketler, yani mesela Enerjisa ben orta uzun vade taşırım. Hiçbir sıkıntı yok. Artık o kadar sert satışlar geldi ki bu şirketler çok ucuzladı. Çok da böyle ben de aynı hatayı yapabilirim. Yine çok ciddi anlamda böyle birebir uymayan hareketler göreceksiniz. Çünkü son dönemde ciddi satışlar var. Hani biraz daha böyle şirketin dinamiğine, büyüme isteğine ve bundan sonra gelebilecek bilançolarına göre hareket etmekte yarar var. İşte ona güvendiğim şirketlerden biri de Enerjisa.